Sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki bir bankta günlerce oturabiliriz. Fakat bunları anlatacak ne gücüm ne de yüzüm var. Yine de karalıyorum. Varacağım yeri bilmeden, yolun sonunu görmeden yıllardır dolaşıyor gibiyim. Varmam gereken yer aslında yola çıkmaya karar verdiğim yermiş. Geç oldu anladığım. Geç kalmalar, yanlış kararlar beni yakından tanır ne de olsa. Hadi şimdi düzelteceğim deyip her şeyi bok etmeyi iyi bilirim. Cennet bahçelerinden kovulmak için elinden geleni yapan bir Ademoğluyum. Öyle bakma biliyorum hepsini. Seni üzeni önce ben cezalandırırım. Cezam daha bitmedi. Cezam bitmeyecek. Benim hakkımdan geliyorum. Ellerini nasıl bıraktığımı, sonra kapkara ellere nasıl sarıldığımı biliyorum. Şimdi dikenli tellerin ardından ağlamaklı gözlerle izlediğim bu bahçelerde bir zamanlar sarhoş dolaştığımı biliyorum. Kendi ellerimle paramparça ettiğim bu bahçe nasıl da onarmış kendini. Nasıl da belli zar zor toparlandı. Nasıl da belli bu gaddar ellerimle açtığım yaralar. Yazık bana. Yazık bana ki böyle yakından tanıdım yanlış yolları, yanlış kolları. Bak yine geldim. Şimdi kilitli kapılar var bu bahçenin önünde. Hak ettim. Ben yolumu bulmuş, başladığım yere dönmüşken artık çok geç belki de. Büyümek ne zor şeymiş. Öğrenmek. Yine suçu bir şeylere attım. Büyümek değil de benimle baş etmek ne zor şeymiş. Gözlerimin içine bakarak bana açılan kalbi elinin tersiyle iten ben değil miyim? Dertsiz başıma dert arayan, benimle yeşeren bahçe dururken kurak çöllere kalem oynatan, satırlar yazan ben değil miyim? Ben şairini kaybetmiş şiir. Kendini şair sanıp da yanlış dizeler karalayan, yanlış gözlerde, yanlış ellerde çürüyüp giderken benim için çürüyen gözlere kör kesilen. Şimdi gözlerim açılmış, gerçekler önümde. Fakat insan her geciktiğinde olduğu gibi kaçıp giden bir trenin arkasından öylece baka kalmış. Evime dönmek istedim. Kaybettiğim masumiyetimi bıraktığım yerde bulmak istedim. Açtığım yangın hepsini kül etmiş. Şimdi gözlerim kara, avuçlarımda küller. Koşturuyorum bu enkazın içinde. Bulmak için masumiyetimi. Bulmak için bizi. Sen burada yoksun meleğim. Eğer bulursam yeniden açtığım yaralardan öperim.